Sevgili öğrenciler, Fen Hocam kanalından hepinize merhabalar. Bu eğitim öğretim yılının ilk videosunu yazılı örnekleriyle başlatıyoruz ve bugün ilk videomuz 5. sınıflar düzeyinde bir yazılı yoklama örneği olacak. Sevgili öğrenciler, paylaşacağım yazılı örneğinde henüz görmediğiniz konular olabilir. O konuları dikkate almadan gördüğünüz konularla ilgili soruları takip etmenizde fayda var diyorum ve sorulara başlıyoruz arkadaşlar. Besinlerin küflü kısımlarını atarak diğer besin kısımlarını tüketebiliriz bilgisi var. Bu bilgi yanlış. Burada küf mantarlarından bahsediyoruz ve zararlıdır. Bu besini tüketmemek gerekiyor sevgili öğrenciler. İkinci sorumuzda karınca, arı, kelebek gibi canlılar omurgasız canlılardır demiş ki bu bilgimiz doğru. Evet, omurgasız canlılar grubunda bu saydığımız canlılarda herhangi bir iskelet yapısı yok. Üçüncü sorumuzda parazit ifadesi geçiyor arkadaşlar. Parazit mantarlar hastalık yapıcı canlılar grubundadır ki bilgimiz doğrudur. Dünya ve ay güneşin etrafında biliyorsunuz saat yönüne neydi arkadaşlarım? Ters dolaşıyorlardı. Dolayısıyla bu bilgimiz yanlış oldu. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzü görülür. Bu bilgimiz doğruydu sevgili öğrenciler, hatırlayacaksınız. Ayın dönme hızının eşit olmasıyla alakalı bir durumdu bu durum. Altıncı soruma geldiğimde ilk dördün evresinde ay D şeklinde görülür diyor ki bu bilgimiz de doğru. Bir de bizim ters D'miz var biliyorsunuz. Onu da son dördünde gözlemliyoruz. Mikroskobik canlılar toprakta, havada yaşayabilir fakat suda yaşayamaz bilgisi de yanlış. Mikroskobik canlılar dünya ortamında, her ortamda karşımıza çıkabilmektedir. Kurutmak, dondurmak, konserve ya da reçel yapmak besinleri saklama yöntemlerindendir. Doğru arkadaşlar. Annelerimiz yıllardır zaten bu yöntemi kullanmaktadır. Ayda yağmur ve rüzgar gibi meteorolojik olaylar görülmez. Bu bilgimiz de doğru. Çünkü neydi arkadaşlar? Çok ince bir atmosfer yapısı vardı. Mantarlar bitkiler grubunda yer alan canlılardır. Yanlış arkadaşlar. Ana sınıflandırmamız içerisinde mantarlar başlı başına kendilerine göre bir gruptur biliyorsunuz. Bu bilgi yanlış. Evet, yazılımızın bu bölümünde boşluk doldurma soruları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 tane sorumuz ve 5 tane kelimemiz var. Uygun olanları yerleştireceğim. Ay nokta nokta evresindeyken dünyadan bakıldığında görülmez. Evet, hangi evre arkadaşlar bu? Yeni ay evresinde olacak. İkinci soruma bakıyorum. Nokta nokta evresi ayın ana evrelerinden biri değildir. Bakın bir evremizde burada hilal var. O zaman hilali de buraya ne yaptık? Yerleştirdik. Memelilere nokta nokta örnek verilebilir. Burada verilen canlılardan yarasa arkadaşlar memeli canlılar grubunda yer almaktadır. Dördüncü sorumuz nokta nokta iki yaşamlı canlılara örnektir. Evet, kurbağalar hem karada hem suda yaşayabilen İki yaşamlı canlılara örneğimiz olacak ve bir kuş türü olan nokta nokta, bu da penguendir arkadaşlar. Neymiş? Yumurtayla çoğalırmış. Evet arkadaşlar, C grubuna geldik. Burada neymiş? Gök cisimlerinin hareketlerinin karşısındaki boşluklara verilen süreleri yazacakmışım. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane süremiz var ve 5 tane hareketimiz var. Hemen yerleştirmeye başlıyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi. Evet, sesinizi duyuyorum. Bir yıl diye bağırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, 365 gün 6 saat ya da sizin ifadenizde bir yıl olacak bu cevap. 2 de ayın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi var. Dikkat ederseniz aynı süre olacaktı. 2 tane 27 gün 8 saat ifademiz var. Bir tanesini buraya yerleştirdik. Evet, hemen şöyle kullandıklarımızı çizdim. Ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi. Evet, bu da 27 gün 8 saat olacaktı biliyorsunuz. Aynı sürede dolanıyordu. Onun için aynı yüzünü görmeye devam ediyorduk. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi. Evet arkadaşlar, bakın iki tane süre kaldı. Biliyorsunuz 24 saat bize ait bir günün süresiyle ilgili. O zaman buraya da ne yapıyoruz? 25 gün yazıyoruz. Demek ki güneşte yaşıyor olsaydık bir günümüz 25 gün sürecekti sevgili öğrencilerim. Ve son soruda dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi var. Onu da 24 saat olarak tamamlıyoruz ve buradan da tam puanımızı alıyoruz. Evet, D, E ve F kısımlarımız ise canlılar dünyasından arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Omurgalı canlıların grubunu yazınız demiş burada verilen bilgilere göre. Bakıyorum kuluçkaya yatan canlılar neydi arkadaşlar? Kuşlardı. Başkalaşım geçirir. Evet, o zaman buraya ne yazacağım? Kurbağa yazıyorum. Buraya kelebek de yazılabilirdi sevgili arkadaşlar. Doğurarak çoğalır. Evet, kim var burada? Memeli canlılar var biliyorsunuz. Yavrusunu sütle besleyen. Solungaç solunumu. Solungaç kimde vardı arkadaşlar? Evet, sesinizi duyuyorum. Balıklarda var. Kaplumbağa örnek olarak verilebilir. Burada da biliyorsunuz sürüngenler diyeceğiz. Sürüngenler grubu olarak ifade edeceğiz. Ve 10 puanımızı yine buradan almış olacağız. Evet, E grubuna geçtiğim zaman da ne diyor? Aşağıdaki resimleri verilen canlıların isimlerini yazacakmışız. Evet arkadaşlar, ilk resimde ben bir mantar görüyorum. İkinci resmimizi belki karıştırabilirsiniz ama şurada bakın kamçılı net bir şekilde gözüküyor. Burada sorulmak istenen Bakterilerdir diyoruz. Evet arkadaşlar, amip suda yaşayan ve mikroskopla sizin de kolayca görebileceğiniz canlı. Evet, burada kamçılıyı görüyorsunuz. Bu neydi arkadaşlar? Öğretmenleriniz buna öglena. Kamçılı yazsam olur mu? Olur arkadaşlar. Kamçılı da yazabilirsiniz. Bakın burada bir terlik görüyorum ben. O zaman ne yaptık? Bunu da terliksi hayvan olarak isimlendirdik ve yine 10 puanımızı buradan almış olduk. Evet sevgili öğrenciler, geldik F grubuna. Burada bir tablo verilmiş ve belirtilen görevin bitkinin hangi kısmına ait olduğunu işaretlememiz isteniyor. Fotosentez yaparak besin üretme görevi yaprağa ait bir görevdir arkadaşlar. 4 tane zaten neyimiz var? Konumumuz var bitkide. Üremeyi sağlayan çiçektir biliyorsunuz. Tohum çiçekte oluşur. Topraktan su ve minerali alacak. Kim alacak? Kök alacak arkadaşlar. Terleme yaparak fazla suyu dışarı atma görevi de yine yaprağımızın dışa bakan kısımda ve bitkinin dik durması da gövdeye aittir. Ve bunu yaptığınız zaman yine ne yapacaksınız? 10 puan almış olacaksınız. Geldik son bölüme. Yine öğretmenlerimizin sıkça tercih ettiği test grubu sorularına bir tek doğru cevabımız olacak ve 30 puanı buradan alacağız sevgili öğrenciler. Yukarıda verilen evrelerle ilgili yanlışı bulun demiş. Altını da çizmiş. Bakıyorum burada bir son dördün görüyoruz. Ters D var arkadaşlar. İlk dördün görüyorum. Düz D ve burada yeni ayımız var. Burada da dolunayımız var biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve bunların hepsi ana evre biliyorsunuz. Dikkat edin, B şıkkında hilal ifadesini kullanmış ki ilk dördün olmalıydı. Bu bilgi yanlış. Cevap B. Aşağıdaki bitkilerden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Eğrelti otu, at kuyruğu ve karayosunu çiçeksiz bitkilerden ama menekşe çiçek açan bir bitkimizdir. Doğru cevabımız D olmalı sevgili öğrenciler. Canlılar için aşağıdakilerden hangisi doğru değildir demiş. Kolay tanımak için sınıflandırılır. Bu bilgimiz doğru. Çiçekli bitkiler çiçeksiz bitkilerden daha gelişmiştir. Bu bilgimiz de doğru sevgili arkadaşlar. Mikroskopik canlıların tamamı zararlıdır dersek o zaman yoğurt meydana getirmek için kullandığım bakterilere haksızlık etmiş olurum. Doğru cevabım C. Burada güneşin katmanları verilmiş. Bize yanlış olan bir yer var. Yer değiştirmemiz isteniyor. Arkadaşlar taç küre ve çekirdek küremiz doğru. Biri en dış, biri en iç. O zaman bu ikisi yanlış verilmiş oluyor. Cevabımız 2 ve 3 olmalı. Doğru cevap D. Aşağıdaki canlılardan hangisi farklı grupta yer alır demiş. Yılan, kaplumbağa ve timsah sürüngen.
Evet, A şıkkındaki solucanımız burada bu grupta olmayan canlımız olmalı. Sevgili arkadaşlar, cevabım A. Ve son soru, Güneş, Dünya, Ay ile ilgili doğru modelleme. Bakın arkadaşlar, bir kere kesinlikle A şıkkına eliyorsunuz. Küre şekli olacaktı. Ondan sonra da büyüklük sıralamasına dikkat edeceğim. Güneş en büyüğü, sonra Dünya, en küçük ay olmalı. O zaman aradığım cevap D seçeneği oluyor. Evet arkadaşlar, 100 puanlık bir yazılı sorunun analizi birlikte yaptık. Umarım kolay gelmiştir sizlere de. Yazılarınızda başarılar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.